Hayır bunları...
Bırak bana böyle münasebet sorular sorma. Kendine kurma zannetme.
Bunlar, bunlar daha evvel soruldu bunlar. Ha, yalan mı bunlar?
Saygısızlığı bırak.
Bunları söyleyin. Bir şey söylemedim ben. Yalan mı bunlar?
Bırak saygısızlığı.
Onu söyleyin.
Ben ben Müslümanlarla muhatap oluyorum. Nur gibi Müslümanlarla. Motorlarla muhatap olanların resimlerini gördük biz <laughs> gazetelerde.
Yani ben motor çok severim.
on iki Eylül referandumundan sonra H S Y K'nın paralel örgüt tarafından işgal edilmesinden sonra Ekim iki bin on itibariyle AK Parti hükümetinin yıpratılma ve üzerinde vesayet kurulma sürecinin başlatıldığını ben düşünüyorum. Bugünden baktığımda.
Ölmüş.
Ya sizin Mehdi olduğunuza, sizin Mehdi olduğunuza bu millet inanmaz.
Emniyet adam süper dinledin sen. Adam diyor ki ya mahkeme düştü diyor.
Hiçbir şeydir. Böyle bir şey mi var? Dünyada yeryüzünde nerede görülmüş ya? Bu ne ya? İyice artık şeye çevirdiler işte, oyuncağa çevirdiler. Dalga mı geçiyorsunuz be? Dalga mı
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz. Yürüyüş esnasında.
Yok.
Yok. O böyle
Ya bunun dünyada örneği bunlar
böyle kedidir, bu kediyle geçiştirilemez. Geçmeyecek.
Sandığa git, oyunu kullan. Benim oyum çocuklarımızın güzel geleceği için. En doğru karar çocuklarımızın geleceği için.
Her türlü soru sorulacak.
Zaten kimsenin böyle bir iddiası yok ki, siz niye heyecan?
Yayından.
Sakin.
Çekin yayından.
Değil ama. Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Salam salam.
Целуй меня, пока лучи не целятся в нас, пока еще что-то чувствую, пока мы еще здесь. Целуй меня.
Oğlum git bulaşıkları yıka.
Selamun aleyküm.
Orospu çocukları.
Sandığa git, oyunu kullan.
Nesil herhalde bu anasını siktim orospu çocuklara. Püh, orospu.
Ebedi kardeşliğimiz için en doğru karar.
Püh, amına kodumu kaşarları. Ananızı sikeceğim sizin. Am
Sandığa git, oyunu kullan. Yola devam.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Gezi Parkı'na hiç çıkmadım bak, bir daha söylüyorum. Gezi Parkı'na gitmedim.
Shiru gangster, niggas know me. Man leave two in your hoodie.
Evet, motor çok severim abi.
Yenge duymasın.
Lan!